Bir de taban maaş uygulaması var biliyorsunuz. Siz şimdi 5 adımda anlattığımız bu şekliyle E-Devlet'e girdiniz. Ek ödemenizi gördünüz. Bunu 25 ile ve 26 ile çarptınız. Ama çıkan rakam açıklanan 14.469 liranın altında kaldı. Aslında örneğimizde vardı 500 lira örneğinde. Bir daha bakalım ona isterseniz. 500 lira ek ödeme görülüyor E-Devlet'te. Bunu 25 ile çarptınız 12.500 lira. 26 ile çarptınız 13.000 lira bankaya yatacak para 13.000 lira. Ama 13.000 lira açıklanan taban maaşın altında, yani 14.469 liranın altında. Dolayısıyla size hazineden 1469 lira daha destek yapılacak ve hesabınıza 14.469 lira yatacak. Şimdi bu 25 ve 26 ile çarptığınız rakamlar, özellikle de 26 ile çarptığınız rakamlar eğer 14.469 liranın üzerinde çıkarsa zaten hesabınıza o para yatacak. Altında çıkarsa kalan kısım hazine desteğiyle tamamlanıp yine hesabınıza yatırılmış olacak. Böylece bugün E-Devlet'e giren herkes yeni maaşını öğrenmiş olacak. Evet, Ocak